Öyle ondan sonra 2 Eylül. Ya amına koyayım ya. Parça almış.
Hadi ya.
Ha ya. Yazdılar. Derdette çektim bak sana. Parça.
Beni yemek yerken çek, utanırım ben.
Yapmışım ya.
Vallahi yola yemek.
Şey, tappadan yer almış onlar. İbo geldi.
Ne yemek yaptınız?
Çorba, menemen, taze fasulye, tatlımız var.
Oo.
Gel ya buyur.
Bakın yapmayın. Haberiniz olsun.
Az önce görmüş olduğunuz şey traktörün boş boş gelip gitmesi. Sabah burada çok kuvvetli bir don oldu. Ondan dolayı sıraları çiğniyor. Böylece hani toprak biraz daha kırılsın, yumuşasın diye, donu kırılsın diye. Ondan dolayı böyle boş boş gel git yapıyor. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün İzmir'in Ödemiş ilçesinin Mursallı yolunun bir kenarındayız, yani bir köşesindeyiz. Yani anca o şekilde tarif edebilirim. Bugün buradayız, kompir hasadı yapıyoruz. Bizim burada Ödemiş'te patatese kompir derler. Yani patates hasadı yapıyoruz. Kanalımda 1-2 hafta önce bir video çekmiştim. Patates, hani kompir hasadı ile ilgili. Orada amelelerin ne kadar kazandığını, köye geldiğinizde, köye göçtüğünüzde bu şekilde gelir sağlayabileceğinizi, hani amele tarla işçisi olarak çalışarak geçiminizi bu şekilde karşılayabileceğinizi, güzel fiyatlarda kazanıldığını, köy yerinde güzel fiyatlar kazanıldığını söylemiştim. Bugün ise çiftçimizin para kazanıp kazanamadığını, nasıl ektiğini, nasıl hasat yaptığını, kime sattığını, hani tüccarlara nasıl satıldığını falan onu soracağım. Bu şekilde bir video yapmak istedim. Hem yine izlemeyenler varsa kompir hasadının nasıl olduğunu görmüş olurlar, görürler.
Süleyman. 11'de sorun çiftçine.
Tamam kocaman oğlum bize. Söyle.
Atın oğlum söyle. Şurada burada.
Olalım bir.
İstanbul'lara gider varız. Atma ne dedim? Ben kulüp çekme bilen götürürler bize.
Önemli alıver etrafta nasıl? Haydi Nurten abla iş yaptın. Nurten abla meşhur oldun.
Ne ettim? İnşallah hadi bakayım. Ben var yıllardır çarşı çekiyorlar bir şey gelmedi bana.
Ha ya de kompüter tarlasını meşhur olalım.
İnşallah.
Durdu nereye gidiyor?
Ben ne deriz gari kompir mi alıyor ne deriz?
He? Bunu duracağız ama değil mi?
Hani bizim sır yok daha ya. Sen buraya al buradan buradan gel. Gel bakalım. Arkadaşım nerede benim gel.
Çiftçilerimizin işi o kadar zor ki biz buraya sabah 10 gibi geldik. Aslında işçiler sabah 8'de kalktılar. İlk depoya gittiler. Depoda da mal seçtiler. Ben direkt tarlaya geldim. Saat 10'da geldim ben buraya. Saat 12'ye kadar sırf bekledik. Yani bu hasat 12'de başladı. Öğlen 12'de. Neden diye soracak olursanız bugün çok kuvvetli bir don oldu Ödemiş'te. Bu dondan dolayı 12'ye kadar beklemek zorunda kaldı. Hem çiftçi kaybediyor hem tüccar kaybediyor. Malı geç şey yaptığından dolayı. Yani hava şartları da izin vermedi mi mecbur kalıyorsunuz beklemeye. Hani hasadınız var, kalkması lazım ama kaldıramıyorsunuz. Sadece kaldırıp kaldırmama da değil. Patatese de zarar veriyor. Mesela bugün belki birçok çiftçi zarar gördü bu dondan dolayı. Bunu da söylemek istedim. Yani bu çiftçilik anlatıyoruz, şey yapıyoruz. Bazılarının hoşuna gidiyordur ama hani yapmak istiyordur, hevesi vardır ama biraz zor bir iş. Sabır istiyor. Bilmeniz gerekiyor, araştırma yapmanız gerekiyor.
Mehmet abi sen nasıl bak ha?
Aynen.
Onun ya. Şeker herhalde ona. Hepsi bu da artık bir şey kalmadı.
Bir gün çeker hep bu.
Yarın öğlen çıkarsın.
Şey verdim ya Mısır'ı.
Bakın aksilik aksilik üstüne geliyor. <laughs> Bu sefer de traktörün yan kolu koptu. Fazla sıra da şey olmadı. Açılmadı. Amele o kol gelesiye kadar bekleyecek. Yine hem çiftçi hem tüccar gene zarar edecek. Artık nasip, yapacak bir şey yok. Bu makineler biraz şeylere 240'lıklara ağır geliyor. 240'lık Massey bu. Bu makine ağır geliyor bu traktörlere. Yapacak bir şey yok zaten, kolun yarısı da gidikmişmiş. Allah'tan yolda giderken, yani süratli bir şekilde giderken kopmadı. Allah'tan burada tam kaldırırken koptu. Abi ilk bir seni tanıyalım.
Adım Ömer. Son Öztürk.
Hı hı.
Çiftçiyiz.
Kaç senedir yapıyorsun abi çiftçiliği?
Çiftçiliğe aşağı yukarı. Kendim bildim
Yaş kaç abi?
57.
Bu sene kompiri yapmışsın abi bu tarlaya, hani hasadını yapıyoruz şu an.
Evet.
İlk başta tarihinden attığın şeye kadar hani ne kadar masraf gitti, her şey merak ediliyor abi. Tarihinden başlayalım. Ne zaman ektin bu tarlayı?
Buna Ağustos'un 25'inde ektik.
Hani ne kadar masraf gitti, neler yaptın?
Masraflarımız çok ağır. Girdiler çok yüksek. Gübre, ilaç, tohum girdilerimiz çok yüksek. Satışlar işte malum fiyatlar. Hani zaten böyle giderse bu işi de ufak tefek çiftçiler yapamayacak yani. Büyüklerin elini kayacak. Veyahut da dışarıdan getireceğiz yani. Yani şu an bu girdilere karşı bu işte çok zor yapması.
Hmm.
Kurtarmaz yani.
Burası herhalde 2-2,5 dönüm kadar anca.
Evet, evet.
Ne kadar gitti abi? Hani bir iki dönüm bir şey
Ya ortalaması bunun 2,5 lira gidiyor zaten dönümüne.
masraf.
Masraf.
Dönümde 2,5.
2,5 lira. Zaten 3 lira tohum.
Hmm.
Hatta 3,5 lira diyen var da ortalaması 3 lira. 500 kilo tohum atıyorsun zaten 1,5 lira. İlacı, gübresi, suyu, cereyanı 1,5 lirada.
Yani şey derken 2,5 derken 2,5 milyar. Dönümde 2,5 milyar masraf gidiyor.
2,5 bin lira masraf gidiyordu.
Buraya ortalama 5 milyar masraf gitmiştir.
Evet, 5 bin lira.
Karın ne abi? Hani
Vallahi kar yok yani.
hiç mi yok abi hani?
Yok canım, pek zannetme.
O kadar mı iç karartıcı?
Ya çıkmasın ne burası 6-7 bin lira para toplar. Çoluğun çocuğun uğraştığı, benim uğraştığım geliver gidiver.
Aynen.
Yanından geldim selam mı? Hani bu iş şu an için bitti galiba oğlum.
Niye böyle oluyor abi sence?
Abi işte bu yöneticilerin hatalı çiftçi politikası. Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisi demiş. Köylü milletin bedeli oldu. Daha nasıl çalışacak bu millet? Yani bu işin tadı kaçtı zaten. Mesela daha ayrı dalları dönüyoruz. Mesela çam var. O da yerler sürünüyor. Hayvancılığın hali belli. Ya bu ufak ziraatçı silecekler. Olay bu.
Şey diyeceğim abi, hani genelde mesela bizim bu Ödemiş Ovası'nda şey kompir yapılıyor. Niye çeşitlenmiyor? Niye başka bir şey yapılmıyor da?
Ya alternatif arıyor köylü. İnan arıyor. Ama hani öyle bir çıkış yapacak, evini geçindirecek bir olay şu an için yok. Pamuk kalktı, tütün kalktı. Böyle giderse patates kalkacak. Ödemiş patates meşhur ama o da kalkacak yani. İşte biraz hayvancılığı yüklendiler. Onun girdisi çok yüksek. Yemiymiş, samanıymış, yoncasıymış.
Yani ona ağır masraf gerek yani.
Evet, evet.
Para maddiyat bakımından ağır bir giriş istiyor.
Çok ağır. Hani şu an için çiftçi desteklenmese bu iş yapamayacak oğlum. Bu iş hakikaten de tadı kaçtı. Çok fena.
İnşallah ileride düzelir abi, niyetimiz o.
Vallahi bu politika düzeltmez.
Temennimiz.
Çünkü yıl yıldan üstüne geliyor. Sen 6,5 lira, 7 lira mazot al, 150 lira bir torba gübre al. Ondan sonra 1 lira 90 kuruş patates sat. Yapılmaz yani.
Hasat da tam düzgün değil galiba abi.
Tabii. Ya yılın getirdiği bir şey de var. O da katılıyor işin içine. Şimdi tüketici de ucuz yiyemiyor.
Evet.
Niye yiyemiyor? Akaryakıt bağlı, nakliye bağlı. İşçiliği kendin görüyorsun.
Evet.
Ne biliyor musun? Burada benden alıyorlar 90 kuruşa. Pazarda yine 2 lira, 2,5 lira. Tüketici ucuz ucuz yemiyor yani buna. Niye? Aradaki masraf çok yüksek. Biz kazanamıyoruz. Tüketici ucuz yiyemiyor. Bu arada çok bir uçurum var. O da haklı. Biz de haklıyız. Ben zaten böyle giderse ekmeyeceğiz galiba biz buna. Kaç sene zarar edip duracağım ben ya? Kaç sene dayanacağız buna yani?
Sağ olasın abi. Ağzına sağlık.
Sağ olun, sağ olun.